Çınar?
Toprak buradaymış. Nerede?
Ha evet. Lale'yi sormaya gelmişti, gitti.
Yapma ya.
Şey ben aslında kalması için ısrar ettim ama kalmadı.
Ha. Uğur arıyor, sigortacı arkadaşım.
İnşallah bulmuştur bir şeyler.
Uğur, ne haber? Bir şeyler bulabildin mi?
Buldum Çınar'cığım. Araba sanayide tamirci Bahri adına kayıtlıymış.
Adresi var değil mi?
Veriyorum. Üçüncü adada No yüz elli üç.
Tamam, tamam sağ ol Uğur. Bu iyiliğini unutmayacağım.
Rica ederim.
Ne oldu Çınar? Ne öğrendin?
Arabanın sahibinin adresini buldum. Gidip kızım neredeymiş öğreneceğim.
İyi de nereden biliyorsun ki kızın yerini bildiklerini?
Mutlaka öğreneceğim. İsteyerek ya da zorla bir şekilde söyleyecek bana.
Ben de geliyorum seninle Çınar.
Sen gelemezsin, seni tehlikeye atamam.
Saçmalama! Seni hayatta yalnız göndermem.
Yeşim, Lale söz konusu.
Ya benim de çocuğumun babası söz konusu. Sen beni götürmezsen ben arabayla geleceğim arkandan.
İyi tamam ama arabadan inmeyeceksin.
Tamam.
Söyle Nurullah.
Tam istediğiniz gibi metruk bir yer buldum beyim. Etrafında kimseler yok. Yakınından gelip geçen de yok.
Tamam. Sen yerden eminsen benden haber bekle. Arayıp ayrıntıları anlatacağım sana.
Emredersiniz beyim. Hadi yürü.
Arabada kal. Arabada kal, beni bekle. Bahri sen misin?
Buyurun benim. Kaporta işi mi?
Hayır.
Bu plakada bir minibüs varmış. Nerede o?
Kim dediyse yalan söylemiş. Böyle bir minibüsüm yok benim.
Doğru konuş. Nerede o? Doğruyu söyle lan. Belki hatırlamana yardımcı olur. Konuş!
Abi gözünü seveyim yapma. Yemin olsun hiçbir şeyden haberim yok benim.
Yalan söyleme! Nerede sakladınız kızımı?
Çınar dur, saçmalama, ne yapıyorsun? Dur, ne yapıyorsun?
Karışma sen!
Sağ. Çınar'dan bir haber var mı?
Yok beyim. Daha arabanın kime ait olduğunu bulamadı demek.
Yakında öğrenir. Bir haber çıkarsa hemen ara beni.
Emredersiniz beyim.
Abi yeminle söylüyorum bilmiyorum. Minibüs istediler verdim. Ötesini bilmiyorum ki söyleyeyim.
Yalan söyleme!
Allah canımı alsın yalan söylemiyorum. Bir şey bilmiyorum abi.
Kime verdin minibüsü?
Abi Kemal diye birine verdim. Nedenini de sormadım.
Nerede o herif?
Maltepe'de. Meydanda meyhanesi var. Kime sorsan gösterirler abi.
Bak. Seni, ismini, sıfatını, yerini, yurdunu, her şeyini biliyorum, her şeyini. Eğer bana yalan söylediysen, eğer Kemal'e haber verirsen gelir bulurum seni. Anladın mı?
Anladım abi anladım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.